Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Uzun zamandan beri video yapmıyordum. İşlerimin yoğunluğundan dolayı artık bol bol <laughs> video yapacağım. Bugün sizinle bir konuyla ilgili konuşmak istiyorum. Enerjilerle ilgili, frekanslarla ilgili. Bu aralar çok hastalarım bana geliyor, ya, mesaj atıyor ya da tanıdıklarım da çok var. Diyor Furuzan diyor bu aralar neler var, neler oluyor. Ben kendimi çok yorgun hissediyorum. Çok yani iyi hissetmiyorum. Aslında beden yorgun değil. Ruh, yani ruh yorgun, kalp yorgun, ruh yorgunluğu var bu aralar. Ve bunun nedeni, sebebi çünkü etrafımızdaki insanların negatif enerjisini alıyoruz. Ya mesela diyelim ki Ayşe, Fatma ya da yakın arkadaşın ya da kız kardeşin ya da akraban, ailen vesaire geliyor, sizinle dertleşiyor. O size derdini anlatırken siz o derdi özelleştiriyorsunuz. Özelleştirdiğiniz için o size, o sizin ruhunuza, kalbinize de sıçrıyor. Anlıyor musunuz? Yani demek oluyor ki siz onun enerjisini, frekansını, onun üzgünlüğünü siz kendiniz de bir kendinize yüklüyorsunuz. Aslında duyguları, başkalarının duygularını, başkalarının negatifliğini, başkalarının üzüntüsünü duygulaştırmamamız lazım, özelleştirmememiz gerekiyor aslında. Ve bunun içinde aslında yapmamız gereken bir şey var. Mesela diyelim ki tabii ki yani arkadaşımızı, dostumuzu, akrabamızı, hep yani etrafımızdaki sevdiklerimizi dinlememiz gerekiyor. Ben dinlemeyin demiyorum. Ama nasıl dinleyeceksiniz? Mesela geldi, arkadaşınız geldi, derdini anlattı. İçinizden bunu söylemeniz gerekiyor. Tamam, ben arkadaşımın derdini dinliyorum ama ben bunu kendime yük yapmayacağım. Yani siz kendinizi korumaya almanız gerekiyor. Yani böyle ışık içinde ya da bir anahtar gibi, yani ben ruhuma anahtar koyup yani demeniz gerekiyor. Ben bu arkadaşımın konusunu, yani yaşadığı olayı özelleştirmeyeceğim. Bunu söylemeniz gerekiyor. Eğer bunu söylemezseniz ne oluyor? Yani onun yaşadığını siz sorumluluk olarak siz alıyorsunuz. Vah vah işte Bunu yaşadı, işte para sorunu var ya da eşinden ayrıldı vesaire. Aslında o frekans olarak sizde de sıçrıyor ve sizde de oluyor o olay. Yani para sorunu, ayrılık falan vesaire. Bu sizde de yani yaşanıyor. Yaşanmaması için kendinizi korumaya almanız gerekiyor. Bu çok önemli. Çünkü ruhumuz, kalbimiz çok önemli. Öyle yani bunu anlatmak istiyordum çünkü çok önemli. Yani çok çok mesela hastalarım geliyor. Çok etrafımdaki arkadaşım ya duydun mu neler oldu? Tamam, özelleştirmeyin. Hiçbir şeyi özelleştirmeyin yani. Olabilir yani, hayat bu oluyor yani. Elimizde değil, hepimizin bir yaşantısı var. Yani hepimizin yaşadığı bir şey var. Hepimizin travmaları var. Hepimizin duyguları var. O yüzden bunları özelleştirmememiz gerekiyor. Çünkü herkes kendi kaderisinin, ay konuşamadım. Herkes kendi kaderinin kaptanı diyebilirim. Yani herkes kendi kaderini kendisi çiziyor. Tabii ki bu kader çizilmiş önceden, Yaradan çizmiş, evren çizmiş ama yani biz bu kadere bir şey yapamayız. Yani kadersel olan bir hayatı biz yani yükünü alamayız. Anlıyor musunuz? Yani bu böyle bir gerçek. Elbette ki kolay değil ama yani bunu elde ettiğiniz zaman kendinize dönüşüm oluyor. Kendinize dönmüş oluyorsunuz ve bir kademe atlamış oluyorsunuz. Yani bu anlamda demek istedim. Öyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Size sevgi ve ışık gönderiyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.